Dikkat! Bu video aşırı derecede teknik bilgi içermektedir. Aracımız BMW 418, müşteri şikayeti, aracın su eksiltmesi, tahrik ikazı yakması gibi durumlar. Önceden turbo arızası hakkında bir video çekmiştik. Arabanın arızalı olduğu anda bir video almıştık. Fakat onarım sonrasında bir video çekmemiştik. Bununla alakalı sizin talebiniz üzerine bir video çekmek istiyoruz. Müşteri şikayeti şu: aracın yedek su bidonuna gösterelim. Yedek su bidonuna su dolduruyor. Kapağı kapattıktan sonra çok kısa vadede tekrardan araba su eksiltiyor. Aracın altına baktığında ya da içeriden paspaslara baktığında herhangi bir şekilde arabada su eksiltme olmadığını ya da bir yerin ıslak olmadığını fakat su eksilttiğini görüyor. Akabinde egzoza baktığında ise egzozdan su çıktığını görüyor. Bunun sebebi ise arabanın aldığı suyu turbo üzerinden egzozdan def etmesi. Peki bu nasıl mümkün? Onu gösterelim. Bu araç 3 silindirli bir araç. Bu görülen küçük deliklerin tamamı aracın su kanalları. Bu ise egzoz kanalları. Sistem nasıl çalışıyor? Bu kanallardan su geçiyor. Gelen su turbo içerisindeki kanallardan geçerek tekrardan buraya geri geliyor. Yani içeride bir su soğutma sistemi çalışıyor. Arızanın seviyesi şu olabiliyor. Bununla alakalı şöyle ışıkla gösterelim. Aracın bu iç kısımları zamanla çürüyor ya da deforme oluyor. Buradan aldığı suyu buradan def edebiliyor ya da bununla alakalı turbonun iç kısımlarında burada deformasyonlar olabiliyor. Şu iç kısımdaki deformasyonlar burada çatlayabiliyor. Önceki video bahsetmiştim. Bu çatlayan kısımdan su hava hattına, yani egzoz hattına geçerek oradan dışarıya def ediliyor. Uzun süre böyle kullanımlarda turboya çok ciddi zarar verebiliyor. Benzer su eksiltme şikayeti varsa ve araç 4.18 ise bunu ihmal etmeden teknik bir ekibe göstermek gerekiyor. Peki aracın üstünde gösterelim. Nerede bulunuyor? Motorun sağ tarafında bu altta gözüken kısım. Işıkla şöyle ayarlayalım onu. Burada gözüken kanallar su kanalları. Bunlar egzoz kanalları. Zamanla bahsettiğim gibi burada bir deformasyon olursa su hattından gelen sıvı egzoz hattına geçerek arkadan egzozdan dışarı doğru çıkıyor. Görüldüğü üzere daha önce burada su kaçırma yapmış. Şu görülen kısım antifriz. Orada da dışarıya doğru da kaçırma yaptığını görüyoruz. Yapılması gereken işlem ne? Araçla alakalı aracın turbosu sökülüp revize ediliyor. Yani çatlaklar ya da mekanik problemi onarılıyor. Turbo revize ediliyor. Tekrardan montaj yapılıyor. Akabinde ise sorun ortadan kalkıyor. Sizin de benzer şikayetleriniz varsa servisimize ulaşarak ücretsiz olarak destek alabilirsiniz. Takip için teşekkürler. Bakimdayiz.com.